Uzun zamandır Enver Yiğit bayraklara sardı, ülke bayraklarına. Bu hangi bayrak, bu hangi ülkenin bayrağı, bu hangi ülkenin bayrağı, bu ülke iyi mi, bu ülke kötü mü? Enver Yiğit'in testini hep beraber çözelim. Hazırsanız videomuz
başlıyor. Filistin.
Dördüncü ülke.
Çin.
Oğlum daha şıkları söyleyemedim ya. Altıncı soru.
Almanya.
Yedinci bayrak gelsin. Yedinci bayrağımız gelsin.
Hindistan.
Sekizinci ülkeye geldik.
Japonya.
Dokuzuncu soruya geçiyoruz.
Fransa. İtalya.
Bilemediklerin gelecek biraz. Ah.
Kore.
Oha, hangi Kore? Güney Kore mi, Kuzey Kore mi?
Güney Kore.
Allah! Al işte. Ah. Bu bayrak. İspanya mı? Portekiz mi?
İspanya.
<laughs> Yorum yazsın.
Kanada. Kanada.
16. soruya geldik.
Brezilya.
Bir sonraki 17. ülkemiz. Al.
İngiltere.
İngiltere. Doğru cevap ama İngiltere ne deniliyordu? Bu İngiltere'nin neydi?
Birleşik.
Hah, Birleşik Krallık. Doğru cevap. 20. bayrak geliyor. Tayland mı? Venezuela mı? Filipinler mi?
Filipinler.
Lan Filipinler mi?
Evet.
Çok düşündüm bakalım.
Filipinler.
Filipinleri işaretledik. Bakalım Bakacağız değil.
Filipinler. Filipinler.
Aa, çak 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 çak. Allah. Evet, oraya otur.
Meksika. <laughs> Güney Afrika.
Ah, ah. Yok artık, bunu da mı biliyorsun ya? Ah. Afganistan mı? Pakistan mı?
Pakistan.
Pakistan mı?
Evet.
Bak bilenler yorum atsın bunu.
Mısır.
Mısır mı?
Evet.
Lan dur, daha soruyu sormadık ya.
Patlamış Mısır.
<laughs> Geldi.
Suudi Arabistan.
As bayrakları, bayrakları as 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 as. <laughs>